Dini sulandırmak, hakikatin üzerine örtülen perde. Dinlerini parça parça edip grup grup olanlar yok mu? Senin onlarla hiçbir ilişkin yoktur. En'am yüz elli dokuz. Tarih boyunca hakikat, kitlelerin çıkarlarıyla çatıştığında hep tahrif edilmiş, özünden saptırılmış, ilkesel duruşu biçimsel bir tekrar haline getirilmiştir. Bu yozlaşmanın en belirgin örneği ise dinin sulandırılması, yani özünden uzaklaştırılması, hakikat yükünü taşıyamayacak kadar hafifletilmesi ve nihayetinde etkisizleştirilmesidir. Kur'an'ın apaçık mesajı, insanı özgürleştiren, aklı ve vicdanı muhatap alan bir çağrıdır. Ne yazık ki zamanla bu çağrı, kişisel menfaatler, köklü gelenekler ve siyasi baskılarla boğulmuş, Kur'an dışı öğretilerle harmanlanarak asli çizgisinden uzaklaştırılmıştır. Dinin sulandırılma biçimleri. Dinin özünden kopmasının dört temel tezahürü vardır. Din, gelenekle karıştırıldı. Günümüzde birçok Müslüman, din adına öğrendiği uygulamaların çoğunun Kur'an kaynaklı olmadığını fark etmiyor. Çünkü din, ataların kültürel alışkanlıklarıyla o kadar iç içe geçmiş durumdaki, atalarımızı bir din üzerinde bulduk. Biz de onların izinden gidiyoruz. Zuhruf yirmi iki diyenlerin yolu takip ediliyor. Bu durum, ilahi vahiy ile kurulan bağı zayıflatıyor ve körü körüne taklitçiliği teşvik ediyor. Ritüeller, ilkenin önüne geçti. Salat, oruç, zekat gibi ibadetler, içeriği boşaltılmış, sadece bedensel veya biçimsel tekrarlar haline getirilmiştir. Vahiy ile kurulan anlam bağı kopmuş. Bu ibadetler yalnızca yapılması gereken görevler olarak algılanmaya başlanmıştır. Oysa, Kur'an'da salat, öncelikle vahiy ile bağ kurmak ve öğütleşmek anlamını taşır. Ancak günümüzde bu kavram sadece belirli bedensel hareketlere indirgenmiştir. Şirk unsurları din diye sunuldu. Peygamberin sözleriyle çelişen hadisler, Kur'an'a muhalif yorumlar ve uydurma rivayetlerle din genişletildi. Hatta ilahi hükümlerin üzerine beşeri hükümler yerleştirildi. Bu açıkça şirktir. Kur'an'ın ifadesiyle onlar, alimlerini ve din adamlarını Allah'tan başka Rabler edindiler. Tevbe otuz bir. Bu durum, Allah'ın hükmüne ortak koşma anlamına gelir. Sorgulama engellendi, din adına konuşanlar eleştirilemez, dokunulmaz hale getirildi. Oysa Kur'an'ın her sayfası insanı düşünmeye, akletmeye, sorgulamaya çağırır. Hiç düşünmez misiniz? Aklınızı kullanmaz mısınız? Gibi ifadeler onlarca kez tekrar edilir. Ancak sulandırılmış din, sorgulayanı dinden çıkmakla suçlayarak zihinsel özgürlüğü kısıtlar. Çözüm, Kur'an'a dönüş. Bu derin yozlaşmanın çözümü, din adına gelen her bilgiyi Kur'an'a arz etmektir. Kur'an dışı hiçbir söz, hüküm koyucu olamaz. Allah'ın dediği son sözdür. Bu Kur'an, kendisiyle uyarılsınlar diye indirilmiştir. İbrahim elli iki. Dinin saf haline dönmesi, ancak Kur'an'a yeniden merkeze alınmasıyla mümkündür. Geleneksel tortuların, kültürel ilavelerin ve mezhebi bağnazlıkların üstüne çekilen perde, ancak vahyin ışığıyla yırtılabilir. Bu, hem bireysel bir bilinçlenme hem de toplumsal bir dönüşüm gerektirir.